Türk özel sektör ve sivil toplum kuruluşları, Avrupa Koleji ve Polonya Dışişleri Bakanlığı desteğiyle Avrupa Birliği Başkanlığı tarafından, akademik açıdan başarılı olan, iyi derecede İngilizce ve Fransızca bilen ve Avrupa Birliği alanında yüksek lisans yapmak isteyen öğrencilere iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş akademik yılı için Avrupa Koleji'nde burs imkanı sağlanması öngörülmektedir. Avrupa Koleji Yüksek Lisans Burs Programı'nın amacı, Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefi doğrultusunda ülkemizin ihtiyaç duyduğu donanımlı A B uzmanlarını ve geleceğin Türk avrokratlarını yetiştirmektir. Program kapsamında koleje kabul edilen ve burs almaya hak kazanan kişiler, kolejin Brüj veya Natolin kampüslerinde, Avrupa Disiplinler Arası Çalışmaları, A B Uluslararası İlişkiler ve Diplomasi Çalışmaları, Avrupa Kamu Yönetimi ve Siyaset Bilimi Çalışmaları, Avrupa Ekonomik Çalışmaları ve Avrupa Hukuku Çalışmaları programlarından birinde yüksek lisans öğrenimi görecektir. Bursların, Avrupa Birliği Başkanlığı ve Avrupa Koleji temsilcilerinden oluşan Türkiye Seçici Kurulu tarafından düzenlenecek mülakatlar neticesinde iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş akademik yılında Avrupa Koleji'nde on aylık yüksek lisans eğitimi görmeye hak kazanacak adaylar arasından seçilecek kişilere verilmesi öngörülmektedir. Adayların Avrupa Koleji programlarına kabul edilmeleri, A B Başkanlığı bursu almalarını garantilememekte, Türkiye Seçici Kurulu'nun mülakatında da başarılı olunması gerekmektedir. Mülakat tarihi, şekli ve yeri ile ilgili bilgi ön eleme listesine giren adaylara daha sonra bildirilecektir. Burslar, eğitim, kayıt, yemek ve konaklama giderlerini kapsamaktadır. Sağlanan burslar kapsamında uçak bileti masrafları karşılanmamaktadır ve yolluk veya cep harçlığı ödenmemektedir. Burslar bursiyerlerin eline geçmemekte, bursiyer adına doğrudan Avrupa Koleji'ne ödeme yapılmaktadır. Burs için son başvuru tarihi on altı Ocak iki bin yirmi dört olarak belirlenmiştir. A B Başkanlığı bursunu elde edebilmek için Avrupa Koleji'nden kabul almak gerekmektedir. Bu itibarla adayların önce Avrupa Koleji'ne kabul başvurusu yapması ve eşzamanlı olarak da burs için A B Başkanlığı'na başvurması gerekmektedir. A B Başkanlığı'na burs başvurusu yapmayan adaylar Avrupa Koleji'nden kabul alsa dahi, A B Başkanlığı bursundan yararlanamazlar. Adayların Avrupa Koleji internet sitesine online başvuru yapmaları gerekmektedir. Bu kapsamda adaylardan, sistemde kişisel hesap oluşturmalarının ardından başvuru formunu doldurmaları ve sistem tarafından talep edilen ek evrakları eksiksiz olarak bahsi geçen sisteme elektronik olarak yüklemeleri beklenmektedir.
Adayların, Avrupa Koleji'ne kabul başvurularını takiben, burs başvuru formunu doldurup, fotoğraflı ve imzalı olarak posta yoluyla Avrupa Birliği Başkanlığı'na göndermeleri gerekmektedir. Burs programı başvuru şartları: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yurt dışında bulunan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da programa başvurabilmektedir. Son başvuru tarihinde otuz beş yaşından gün almamış olmak, ilgili alanda üniversite mezunu ya da son sınıf öğrencisi olmak, İngilizce ve Fransızca dillerinin her ikisini de iyi düzeyde bilmek, dil belgesi sunulması gerekmektedir. Burs başvurusu için gerekli belgeler: A B Başkanlığı Burs Başvuru Formu, doldurulmuş, fotoğraflı ve imzalı olarak. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan adayların, kurumlarından alacakları burs programına kurumlarının bilgisi dahilinde başvurduklarını ve kazanmaları halinde yüksek lisans programına gönderileceklerini belirten bir yazıyı da Avrupa Birliği Başkanlığı'na başvuru esnasında iletmeleri zorunludur. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz.